Merhaba arkadaşlar, eee M Cpe'ci Gençlik kanalından ben Umut. Eee, bugün sizler arkadaşlar farklı bir oyuna karşınızdayım. Rise of, Rise of Empire Stars Your Glory. Yani arkadaşlar üç yüz Spartalı oynuyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar option diyelim. Nasıl bir şey varmış? Game'de bu var. Yok ya. Çok da karartalım. Yani böyle daha güzel olacak bu oyun. Müzik volümünü kısalım. Sonra tefek olsun. Sosyal buna gerek yok. Neymiş? Buradan türkü varsa türkü kullanacağım arkadaşlar. Daha yeni yükledim. Yokmuş. O zaman biz de normal olarak biz de gene English use oynayalım. Tamam. Geç diyoruz. Bu ne oldu lan? Ne oldu oğlum burada ya? O şimdi şuradan. Hani o düzelir sonra. Ee, Select Battle diyorum arkadaşlar. Bu varmış. Sonrası kilitli. Yani şu an arkadaşlar ben bunu size dört bölümde bitirmek istemiyorum. Yani dört bölümde bir günde oynamak istemiyorum. Onun yerine şey yapmak istiyorum arkadaşlar ben size. Bugün sadece bir bölümünü, bir tane şeyini çekelim. Şu an biraz da izleyelim. Ee, bakalım nasıl, nasıl güzel bir oyun muymuş, nasıl oyunmuş merak ediyorum. Biz herhalde temizliyoruz. üç yüz Spartalı iki olması lazım. Evet. üç yüz Spartalı iki. Hala. Neyse. Koş Nago, koş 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 koş. Bakalım canımız da azalıyor. Nasıl oyun olacak? Nasıl güzel bir oyunmuş? Nasılmış? Ona merak ettim. Daha bugün yükledim. Ee, akşam saatinde video çekiyorum. Bunda da arkadaşlar en küçük kuzenim.
Şu an arkadaşlar biraz defans yapalım. Azıcık da defans yapalım. Vurun aga, hadi bir daha vursana. Hadi vurabiliyorsanız vurun. Ana Allah Allah. Hadi bakalım indirelim şu ibneleri. Tamam. Galiba bitti. Bölüm geçtiğimizde bırakacağım. Oha. Lan gemiye girdik ya lan. Hadi lan. Alırız la biz bunları. Arkadaşlar kısa olsa da atacağım hemen. Evet, evet. Evet baba evet. Hadi bakalım. Hadi, hadi gel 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 sen de gel. Hadi gel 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 gel. Gel baba iyi. Hadi hadi gel. Devam ettirelim arkadaşlar. Ee, içeri bir girelim. Biraz defans yapalım aga. Yap defans yap. Yap yap yap. Biz galiba arkadaşlar tim yiyoruz. Öyle hatırlıyorum. Vurun aga. Hadi. Hadi. Al. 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 Sen de gel. Aa, çok güzel oldu. Koş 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 koş. Geri koş lan, koş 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 koş. Koş baba koş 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 koş. Biri daha gitti, tamam. Hadi sen de gel. Sen de git abi. Hepinizi öldüreceğim. Arkadaşlar dediğim gibi kısa kısa partlardan çekmek istiyorum bunları. Kısa kısa partlarla ne kadar uzun sürerse o kadar. Şu an
Ayşe ben gidiyorum. Geliyor musun?
kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadan sesler gelebilir. Normal bir şekilde. Hadi gel. Gel baba gel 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 gel. Seni ben bir şöyle seni bir öldüreyim şöyle. Şöyle senle bir git aga. Bana bulaşanların hepsini şöyle bir tek tek lokmada götüreceğim. Ama ben temiz yüzüm hadi. Aa, burada kutu var. Kutuyu açalım arkadaşlar, ne çıkacak? O canımız fullendi, iyi oldu bu. Bu benim için çok güzel bir şey oldu. Oo, adamlarıma saldırıyorlar la. Öldürürüm oğlum ben sizin. Hepinizi öldürürüm. Arkadaşlar bir durdur. E, oyunu bir durdurayım. Hemen müzik açayım hatta. Arkadan da fon müziği gelsin ya.
Arkadaşlar sesler gelebiliyor arkadaşlar. Ben de hemen gittim. Devam ediyor arkadaşlar. Sakın bana oyun bitti deme aga. Select battle'ları bakalım. Daha ikinci bölüme geçememişiz. Arkadaşlar bu arada e, facecam'de videolar istiyorsanız e, aşağıda belirtin yeter benim için. Sıkıntı yok. Yine on dakika falan sürecek galiba bu. Lan hadi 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 sus da dinlemek. Arkadaşlar bu part bir. Arkadaşlar dışarıdan Muhammed geldi.
Attım lan.
Ee, arkadaşlar <laughs> Muhammed'in normal halleri bunlar.
<laughs> Benim ne Oğlum telif, telif hakkı yemiyor muyduk ya? Telif hakkı man.
Yok yok. Ee, Atacan kardeşimiz çekiyor ya. O hiçbir şekilde yapmadı. Telif hakkı yemedi, bir sürü şey çekiyor da.
Ama o şarkıları Minecraft oyun şarkıları koyuyor ya. Böyle şarkılar mı koyuyor?
Durdurayım ben hemen.
Oğlum bence telif hakkı yiyeceğim. Telif hakkı man!
Neyse kısa sürdü hemen kapattık.
Telif hakkı man! Telif hakkı man! Telif hakkı man!
Ya bir sus da arkadaş, bir video çekiyor ya.
Telif hakkı man! O video çöp oğlum çöp.
Susarsan çöp olmayacak. Şunun oh be. Seni var ya denizden aşağı gömerim oğlum ben. Evet hadi gidiyor. Gemiye giriyorduk arkadaşlar. Ee, ne bağırıyorsun? Gene bak bağıracak. Bağırmadı bile. Oğlum tipiniz ne lan sizin?
Oğlum canımız çok feci gidecek la. Koş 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 koş. Aga dur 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 dur. Gidemiyoruz mu o tarafa? Koş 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 koş. Lan götürmüyor lan. Toparlamam lazım benim. Canım çok fazla gidiyor. Hadi koş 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 koş. Koş aga hemen hemen hemen. Bakalım ne yapacağız? Lan kaç tane adamımız kaldı? İki tane adamımız kalmış. Devam ettirdim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar hemen ilk partı bitirip e, videoyu kapatacağım ve anında upload etmeye başlayacağım. Kasmaya başlıyor. Oh canını fullledik. Lan onun benim adamların hepsini öldürmüşler lan. La baba baba yerde yatıyorlar benim adamım. İlk part galiba bitti arkadaşlar. Ee, part ikiye geçelim. Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.